Herkese merhabalar. Çok ilginç bir iddiayla karşı karşıyayız. 3 vs 3 nasıl Squad Battle oynayabileceğimizi test edeceğiz bugün. Bakalım doğru mu? Şimdi yapmam gereken şey Santro modunda 3 vs 3 Volta maçına girmek, bitirip sonra da Squad Battle maçına girmek olduğu söyleniyor. Olacak mı çok merak ediyorum. Şimdi Santra'ya ilk kez geldik. Klasik ayarları yapıyoruz. Evet, 3'e 3 Volta'yı seçtik gördüğünüz gibi. Çok güzel. Evet. Dayının önderliğinde kazandık maçı, bitirdik sonuçta. Şimdi 3'e 3 boş kale maçı bitirdik. Bakalım ne olacak? Maçı bitir. Şimdi çıktık. Şimdi direkt Ultimate Team'e giriyorum herhalde. Ultimate Team'de direkt bir Squad Battles maçına girmeye çalışalım bakalım şimdi. Evet, maçı başlattım. Bakalım. Gerçekten 3 kişi var. Tomori, Walker, Pop. Gerçekten 3 kişi var sanırım. Tomori, Walker, Pop. <laughs> O inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey bu. Walker gidiyor. Bir savunma, bir sağ bek, bir kaleci var şu an sadece oyunda. Ah. <laughs> Nereye dikiyor? Topu alacak kimse yok. Aa, kaldı top. Çıkar çıkar. İnanılmaz. İnanılmaz. Winning Eleven'daki PlayStation 1 Winning Eleven'daki antrenman modu falan geldi aklıma. Walker. Bir şey söyleyeceğim, böyle çok iyi kasılır aslında ya. Stoperle şeye en iyi adamlarını koyacaksın sağ bekine. Vallahi yok edersin ya puan. Bak ama tam puan verecek mi bakalım oynayınca. Şimdi evet, korner zamanı bakın. Korneri çok merak ediyorum. Walker geldi topun başına. İçeride 2-1 bir eşleşme var. Tomori. Sanki adam seçsem çok başka biri gelecekmiş gibi. Tomori müthiş bir ortam gerçekten. Tek kişilik korner. Lan dönüşü. Allah. Kornerler sıkıntılı arkadaşlar. Walker geliyor. Evet, maçın sonuna geldik. Bakalım sayacak mı? Her şey düzgün olacak mı? Yoksa sadece bu kısa süreli bir eğlenceden mi ibaret? Taraftarlar alkışlıyor. Walker yorgun gözüküyor. Gerçekten verdi puan bu arada. Gerçekten verdi. Peki. Aa.
Acaba bu maçı saydı mı? Kritik nokta bu çünkü maçtan sonra attı bizi. Bakalım sayacak mı? Saymazsa bunu yapmanızı tavsiye edemem. En azından ben denemiş olurum. Yani böyle bir seferlik böyle bir şey eğlence için yapabilirsiniz. Oyun sonrasında çöküyorsa ve sizi atıyorsa ve puanınızı vermiyorsa en azından bunu öğrenmiş olacağım sizin için. Çünkü puan ekranında gözüktü. Şimdi merak ettiğim şey bu tabii ki. Verdi. Vallahi verdi. Kazandığımı saydı ve verdi. Yani oyunu atsa bile sizi, siz maçlarınızı böyle oynayıp oynayıp bütün maçlarınızı şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yüksek zorlukta da oynayabilirsiniz bence burada. Ve çok daha kolay, hızlı bir şekilde Squad Battles kasabilirsiniz. Peki bir dakika, bir de kritik soru şu: oyun çöküp tekrar başladıktan sonra acaba bir daha oynamamıza gerekiyor mu mesela? Diyelim kadrom hazır, girdik. Evet, şu an artık full geliyor. Demek ki her seferinde bir tane Volta oynadıktan sonra buraya gelmeniz gerekiyor. Volta maçını belki kısaltabilirsiniz ama yani çok değer mi? Bütün maçlar için yapmaya değer mi? Arada böyle bir iki tane maçta belki denenebilir. Kesinlikle ilginç bir tecrübe arkadaşlar. Sizin için bu glitch'i test ettim ve gerçekten doğru ve çalışıyor arkadaşlar. Yorumlarınızı merak ediyorum. Görüşmek üzere.